Merhaba arkadaşlar. Bugün yeryüzündeki başlıca iklim tipleri konusunu beraber işleyeceğiz. Yeryüzünün farklı bölgelerinde sıcaklık, yağış gibi özelliklere bağlı olarak çeşitli iklim tipleri oluşmuştur. İklim tipleri belirlenirken üç önemli özellik göz önünde bulundurulur. Bunlar nelerdir? Sıcaklık, nem ve yağış, basınç ve rüzgarlar. Şimdi gençler, iklimin oluşmasına etkili olan birçok faktör var ama üç tane önemli özelliğimiz var. Nedir? Sıcaklık, nem, yağış, basınç ve rüzgarlar. Bunun dışında ne etkili olabilir arkadaşlar? Yükselti, denizellik, karasallık, ondan sonra yine aynı şekilde okyanus akıntıları gibi çeşitli nedenler de var ama en önemli özelliklerimiz nedir gençler? Bunlardır diyoruz. Peki. Bir bölgenin doğal bitki örtüsüne ve bu bölgede arkadaşlar doğal olarak yetiştirilen tarım ürününe bakarak o bölgenin iklimi hakkında yorum yapabiliriz. Mesela arkadaşlar ne olabilir? Şimdi ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar zeytin var değil mi orada? Şimdi bir zeytinin arkadaşlar yetişme ortamına baktığınız zaman zeytin bir kere kış ılıklığı isteyen bir ürün. Yani kışları ılık geçecek. Demek ki deniz kenarında bir bölgede olması gerekiyor. Doğru mu? Yine zeytinin aynı zamanda gençler yaz döneminde ise sıcaklık istediğini biliyoruz. Dolayısıyla zeytin arkadaşlar yazı sıcaklık istiyorsa yazları serin geçen bir Karadeniz bölgesinde yetiştirilemez. O zaman geriye ne kalıyor gençler? Akdeniz iklim bölgesinde yetiştirilebilir değil mi? Yani yazları sıcaklık kurak, kışları ılık ve yağışlı geçen arkadaşlar bir bölgede yetiştirilir. Yani ben zeytinin yetişme koşullarına bakarak zeytinin hangi iklim bölgesinde olduğunu ya da bulunduğu bölgenin iklim koşulları hakkında yorum yapabiliyorum. Yine sol taraftaki resmimize dikkat edelim gençler. Sol taraftaki resmimizde ne var? Ayçiçeği var değil mi? Ayçiçeğinin diğer bir ismi neydi gençler? Güne bakan değil mi? O zaman ben güne bakan bitkisinin, yani güneşe bakan bitkisinin arkadaşlar güneşi görmeyi sevdiğini biliyorum. Ve dolayısıyla güneşli gün sayısının fazla olduğu iklim bölgelerine yetiştirildiğini söyleyebilirim. Yani ben güne bakan bitkisinin Karadeniz bölgesine yetiştirilemeyeceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü Karadeniz bölgesi bulutlu gün sayısı fazla. Dolayısıyla güneş yüzeye inemiyor. O zaman demek ki bunun dışındaki bölgelerde yetiştirilebilir arkadaşlar. Peki. İklim tipleri sıcak iklimler, ılıman iklimler ve soğuk iklimler olarak üç kuşağa ayrılıyor. Gençler, iklim tiplerinin belirlenmesindeki temel etken dünyanın şekli ve hareketleri konusunu şöyle bir hatırlayın. Nedir gençler? Dünyanın şeklidir değil mi? Şimdi dünyanın şekli ve Eksen eğikliği yıllık hareketi arkadaşlar gibi sebepler ne yapmıştır? İklim tiplerinin oluşmasında etkili olmuştur. Ama en önemli belirleyici etken nedir gençler? Dünyanın şeklidir. Gençler dünyamız bir tepsi değildir. Dünyamız bir silindir de değildir. Tepsi olmuş olsa her nokta güneş ışınlarını büyük açıyla görecek. Silindir olsa her bir noktaya güneş ışınlarının geliş açısı 90 derecelik açıyla gelmiş olacak. Dünyamız küre şeklinde olduğu için küre şeklinde olan bir cisme güneş ışınları arkadaşlar ekvator ve çevresine, yani tam ortasına arkadaşlar kavisli yüzeye dik veya dike yakın açıyla gelirken ekvatordan kutba doğru gittikçe güneşin geliş açısı küçülür. Dolayısıyla arkadaşlar kutup bölgeleri güneş ışınlarını eğik açıyla alır. Ekvator ve çevresi ise güneş ışınlarını dik ve dike yakın açıyla alır. Peki kutup ile ekvator arasında kalan bölge arkadaşlar, orada biz ne diyoruz? Orta kuşak diyoruz arkadaşlar. Bu bölge güneşi ne büyük açıyla alır ne de çok küçük açıyla alır. Bundan dolayı arkadaşlar orta kuşak adını verdiğimiz kısımlar ılıman kuşaktır arkadaşlar. Güneş ışınlarını ne dik ne de eğik açıyla alırlar. Peki o zaman diyoruz ki gençler, sıcak kuşak dünyanın tam ortası dediğimiz ekvator ile 30 derece enlemleri arası. Bakın 30 derece kuzey ve 30 derece güney enlemleri arasında kalan kesim yıl içerisinde güneşi dik veya dike yakın açıyla alması nedeniyle 30 kuzey ve 30 derece güney enlemleri arasında kalan kesime ben ne diyorum arkadaşlar? Sıcak kuşak. Peki sıcağın diğer bir ismi nedir arkadaşlar? Tropikal demektir değil mi? O zaman diyoruz ki 30 ila 0 derece enlemleri arasında kalan kesim tropikal kuşaktır. Yani sıcak kuşaktır. Bakın sorularda karşınıza sıcak ifadesi gelmez. Tropikal ifadesini kullanırlar. Dolayısıyla tropikalin sıcak olduğunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Peki 30 ila 60 derece enlemleri demiştik. Orta kuşak demiştik arkadaşlar. Kutup ile ekvator arasındaki bölgedir demiştik. 30 ila 60 derece enlemleri arasında kalan kısım ılıman kuşaktır arkadaşlar. Güneşi ne dik açıyla görür ne de çok eğik açıyla görür. Dolayısıyla bu bölge nedir gençler? Ilıman kuşaktır diyoruz. Aynı şey güney yarımküre için de geçerli. Bakın 30-60 ekvatorun aşağısı güney yarımküre değil mi arkadaşlar? 30-60 güney yarımküre içinde geçerlidir diyoruz. Peki 60 derece ile 90 derece enlemleri arası arkadaşlar. 60-90, bakın burada 90'ı vermemiş ama 60'ın üstünde, yani şu üst kısımların 90 olduğunu bilmeniz gerekiyor. 60 ile 90 derece, yani kuzey kutup noktası ile 60 derece kuzey paraleli arasında kalan kesim kutup kuşağıdır. Kutup bölgesidir. Bakın düz bir kağıda aktarmış ama bunu küre şeklinde düşünün. Aynı şey güney kutup noktası ile güney 60 derece enlemleri içinde arkadaşlar nedir? Geçerli. O zaman güney kutup noktasının bulunduğu noktada yine soğuk kuşaktır diyoruz. Arkadaşlar soğuk ifadesini çoğu zaman sorularda ikinci ismiyle görürüz. Bakın soğuğun diğer bir ismi nedir? Arktik. Arktik ifadesiyle görürüz. O zaman soğuk demek aynı zamanda ne demekmiş arkadaşlar? Arktik. O zaman 60 ila 90 derece paralellerine ben Arktik iklimlerde diyebilirim. Yani Arktik kuşak. Hatta Kuzey Buz Denizi'nin diğer bir ismi nedir gençler? Arktik denizdir değil mi gençler? Geçiyorum burayı. Peki biz kuşakları ayırdık değil mi arkadaşlar? O zaman bu kuşaklara ait olan iklimler de olacaktır illaki. Arkadaşlar toplamda dünyada 10 tane iklimimiz var bizim. Bunun 4 tanesi sıcak kuşakta yer alır. Diğer 4 tanesi arkadaşlar ılıman kuşakta 30 ila 60 derece enlemleri arasında. 2 tanesi ise arkadaşlar 60 ila 90 derece paraleli arasında kalır. Bunlara da biz ne deriz arkadaşlar? Soğuk kuşak iklimleri deriz. Peki sıcak kuşak iklimleriyle başlayalım. Hangileri bu arkadaşlar? 0 ila 10 derece enlemleri arasında. Konusu geldiğinde zaten açacağım arkadaşlar. 0-10 derece enlemleri arasında kalan kısım ekvatoral kuşaktır. 0-10 kuzey, 0-10 güney. Demek ki 10 derece kuzeyde, 10 derece güneyde, toplamda 20 derecelik bir aralığı kapsıyor ekvatoral kuşak. 10 dereceye kadar getirdik. 10 dereceden devralıyorum. 10 ila 20 derece enlemleri arasında kalan 10-20 kuzey, 10-20 güney enlemleri arasında kalan kısım savan iklimi. 20 ila arkadaşlar 30 derece enlemleri arasında kalan ama neresi? Büyük okyanus ve büyük kara kütleleri arasında kalan kesimden bahsediyorum. Güneydoğu Asya. Burada muson iklimi. Yine 20 ile 30 derece enlemleri civarında kalan arkadaşlar ama büyük kara kütleleri üzerinde bulunan noktalarda ise Sahra Çölü gibi, Sina Çölü gibi arkadaşlar. Buralarda ise tropikal çöller görülür diyoruz. Peki ılıman kuşak iklimleri 30 ile 60 derece enlemleri arasında kalan kesim hangileridir gençler? Kıtaların batı kıyıları. Bakın kıtaların batı kıyıları, Batı Avrupa, Amerika'nın batı kıyısı gençler. Buralarda ne görülür? Ilıman okyanusal iklim görülür. Türkiye'de var mıdır? Vardır arkadaşlar. Karadeniz iklimi bir ılıman okyanusal iklimdir. Akdeniz iklimi hem kuzeyde hem de güneyde görülür gençler. Sert karasal iklim. Deniz etkisinden uzak kalan kısımlara biz karasal diyoruz arkadaşlar. Eğer yükselti ortalaması da fazlaysa sert karasal iklim görülür diyoruz burada. 60 derece enlemleri civarında görülen, 50 ile 60 derece enlemleri arasında görülen bölge arkadaşlar yükselti ortalamasına bağlı değil, enlemden ötürü, yani kutba yaklaştığı için arkadaşlar buralarda ne görülür? Sert karasal iklim görülür diyoruz. Örnek Sibirya, örnek İskandinavya, örnek Kanada, örnek Alaska arkadaşlar. Örnek verilebilir buraya. Ülkemizde var mı sert karasal? Var arkadaşlar. Neresi? Doğu Anadolu bölgesi diyoruz. Peki yarı karasal iklimler arkadaşlar bakın. Sert, yarı. Yarı ifadesi ne demek arkadaşlar? Yani tam karasal değil. Karasalda ne oluyordu? Kış aylarına sıcaklıklar eksi dereceye düşüyor. Demek ki yarı karasal iklimlerde kış aylarına sıcaklıklar sıfıra çok nadir bir şekilde düşer. Sıcaklık ortalaması sert karasal iklime göre arkadaşlar daha yüksektir. Dolayısıyla Yarı karasal iklimin diğer bir ismi arkadaşlar step iklimidir. Peki geldik soğuk kuşak iklimlerine. Hangileridir soğuk kuşak iklimleri arkadaşlar? Kutup iklimi, kutup iklimi 90 ila 70 derece enlemleri arasında kalan kesim. Bir de 60 ila 70 derece enlemleri arasında kalan ama genellikle 70 derece enlemlerinde daha etkili olan arkadaşlar bir de tundra iklimimiz var. Yılın 8 ayı sıcaklıklar ekside, yılın 3 ayı veya 4 ayı arkadaşlar sıcaklıklar artı 10 dereceye kadar yükselir ve dolayısıyla toprak burada bütün bir yıl, yani yılın büyük bir kısmında donmuş vaziyette, yılın 3 veya 4 ayında ise bataklık haline dönüşür diyoruz burada. Peki sevgili gençler, yer şekillerinin yükseklik ve uzanış yönlerinin, rüzgar ve hava kütlelerinin, kara ve deniz dağılımının, okyanus akıntılarının iklim ve bitki örtüsü üzerinde etkisi vardır arkadaşlar. Ve özellikle de gençler, mesela ne demiştik biz? 30 ila 20 derece enlemleri arasında kalan kesim normalde çöl olması gerekiyordu. Fakat baktığımızda 30 ila 20 derece enlemleri arasında büyük okyanus, büyük kara kütleleri arasında bakın kara ve denizlerin dağılımı burada ılıman okyanusal iklim oluşabiliyor. Çok özür dilerim, muson iklimi oluşabiliyor. Yine sevgili gençler, bakın İzmir ile Van Türkiye'nin aynı paraleli üzerinde. Normal şartlarda bunun üzerinde görülmesi gereken iklimler aynı olması gerekiyor. Fakat Van karasaldır. İzmir nedir gençler? Denizeldir. Aynı paralel üzerinde olmasına rağmen, aynı iklim kuşağı üzerinde olmasına rağmen iklimler çoğu zaman aynı olmayabiliyor. Sebebi gençler, Van'ın yükseltisi fazla, aynı zamanda karasal. İzmir'in yükseltisi az, aynı zamanda arkadaşlar nedir? Denizeldir diyoruz. Peki. Arkadaşlar bir iklim grafiğine bakarak toplamda 10 veya 13 civarında arkadaşlar bilgiye ulaşabilirsiniz. Peki bir iklim grafiğine baktığım zaman hangi bilgilere ulaşırım? Bir kere bu iklimin arkadaşlar bulunduğu kuşağı, yani iklim kuşağını arkadaşlar bulabilirim değil mi gençler? Şimdi nasıl ulaşabilirim ben? Arkadaşlar kutup kuşağında olmuş olsam yıl boyu sıcaklıklar sıfırın altında olacak. Doğru mu? Şeyde olsam, ekvatoral kuşakta yani tropikal kuşakta olsam sıcaklık ortalamaları hiçbir zaman sıfırın 10 derecenin altına inmeyecek. 20 derecenin altına inmemesi gerekiyor. Fakat dikkat ederseniz gençler burada bakın şu kırmızı çizgi sıcaklık eğrisini gösteriyor. Hemen sağ tarafında, grafiğin sağ tarafında sıcaklık yani santigrat derece cinsinden sıcaklık değerleri var. Sol taraftaki ise arkadaşlar şu mavi sütunlar arkadaşlar, bunlar ise arkadaşlar nedir? Yağış miktarını gösteriyor. Şu sütunlar yağış, şu kırmızı çizgi ise nedir? Sıcaklık eğrisini gösteriyor. Şimdi dikkat edin gençler.
Sıcaklık eğrisi. Altta ise aylar var. Onu da belirteyim ben size. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık şeklinde gidiyor. Şimdi dikkat edin gençler. Sıcaklık eğrisi Ocak ayında bakın dikkat edin 10 derecenin altına inmemiş. Gördünüz mü? 10 derecenin altına inmemiş. Şimdi gençler burada yine aynı şekilde sıcaklık 30 derecenin üzerinde de çıkmamış değil mi? Şimdi o zaman demek ki tropikal kuşakta olmuş olsa bu sıcaklık eğrisinin olması gerekiyordu. 20 derece civarında olması gerekiyordu değil mi? Veya 15 derece civarında olması gerekiyordu. Yani muson iklimini düşünecek olursak. Kutup kuşağında olmuş olsaydı bu sıcaklık eğrisi ne olacaktı gençler? Şurada 0 derecenin altına inecekti. Yani eksiye inmesi gerekiyordu. Peki burada bir inme durumu var mı gençler? Yok. O zaman demek ki bu ne kutuptadır ne tropikal kuşaktadır. O zaman demek ki orta kuşak adını verdiğimiz ılıman kuşaktadır değil mi gençler? Peki bulunduğu yarım küre bilgisine ulaşabilir miyim? Arkadaşlar eksen eğikliği ve yıllık hareket konusunu bir hatırlayın gençler. Ne demiştik biz? Eksen eğikliği ve yıllık harekete bağlı olarak dünyanın güney yarım küresi güneşe dönük olduğu zaman kuzey yarım küresi arkadaşlar kış mevsimini yaşıyordu değil mi? Kuzey yarım küre güneşe dönük olduğu zaman kuzeyde yaz, güneyde ise ne yaşanıyordu? Kış mevsimi. Yani aynı iki yarım kürede de aynı mevsimler yaşanmıyordu. Birinde yazken diğerinde neydi? Kış mevsimiydi. Şimdi o zaman dikkat edin. Siz kuzey yarım küredesiniz. 36-42 kuzey paralelleri. Kendi ülkenizden de örneklendirebilirsiniz. Haziran, Temmuz ve Ağustos ayları. Bakın HTA, Haziran, Temmuz, Ağustos ayları. Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında sıcaklıklar eğer yükselmiş, Ocak ve Aralık aylarında ise sıcaklıklar düşmüşse arkadaşlar bilin ki bu kesinlikle nerededir? Kuzey yarımküre. KYK değil mi arkadaşlar? En sıcak ve en soğuk aylar bilgisine ulaşabilir miyim? Evet. En sıcak ayın arkadaşlar dikkat edin. Temmuz ayında yükseliyorum şöyle yukarıya doğru. Kaç dereceymiş? 30 derece. En soğuk ay ise gençler bakın Aralık diyeceksiniz ama Aralık'ta bakın dikkat edin 10 derece eğrisinin üzerinde biraz değil mi? O zaman en soğuk ayımız hangisi gençler? Ocak ayı değil mi? O zaman demek ki en sıcak ay bilgisi Temmuz, en soğuk ay bilgisi ise gençler nedir? Ocak'tır diyoruz. Peki yıllık ortalama sıcaklık bilgisine ulaşabilir miyim? Bakıyorum gençler. Yıllık ortalama sıcaklık bilgisi. Ne yapmam gerekiyor benim? Bütün ayların sıcaklığını ayrı ayrı toplamam gerekiyor değil mi? Bütün ayların sıcaklığını mesela Ocak ayında sıcaklık 10 dereceymiş. Topladım. Şubat ayında 11 derece. Ne oldu gençler? 21 derece. Mart ayında sıcaklık kaç dereceymiş gençler? 12 derece diyelim veya 13 derece. Oldu mu size gençler 34 derece. Bakın ayrı ayrı toplayıp toplam bir yılın 12 ayına ne yapmam gerekiyor? Bölmem gerekiyor değil mi? Gelin size ben kısa bir yol göstereyim gençler. Bakın Akdeniz iklim bilgisi için bu yöntem tutar. Diğer iklim grafiklerinde bu yöntem tutmayabilir. Şimdi gençler bunun Akdeniz iklim bilgisi olduğunu nereden biliyorum? Bakın Akdeniz İlkokuldan beri dilimize pelesenk oldu değil mi? Yapıştı. Ne diyordu öğretmenlerimiz? Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçiyor demişlerdi değil mi? Şimdi Haziran, Temmuz ve Ağustos yaz ayları değil mi? Yaz döneminde bakın sıcaklık var. Aynı zamanda yağış miktarı yok denecek kadar az, sıfıra yaklaşmış. Yazı sıcak ve aynı zamanda kurak. Demek ki bu Akdeniz iklimi değil mi gençler? Devam ediyorum. Aynı zamanda kış mevsiminde ise sıcaklıklar bakın 10 derecenin altına inmemiş. Demek ki ılık ve aynı zamanda gençler nedir? Yağışlı. O zaman yazları sıcak ve kışları yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı. Yani Akdeniz iklimi. O zaman ben şimdi söyleyeceğim arkadaşlar yöntemi bu grafikte uygulayabilirim. Peki nedir gençler yöntemim? Yöntemim şu. Bakın yıllık sıcaklık ortalaması ile yıllık sıcaklık farkını aynı yöntemiyle bulacağım. Nasıl bulacağım gençler? En sıcak aydan en soğuk ayı çıkararak. En soğuk ay kaç dereceymiş? 10. En sıcak ay kaç dereceymiş gençler? 30. Aradaki fark 30'dan 10'u çıkarıyorum gençler. 20. O zaman hem yıllık sıcaklık farkını buldum hem de yıllık sıcaklık ortalamasını buldum. İnanmayan arkadaşım varsa ne yapabilir gençler? Bütün bir ayın, bütün bir yılın sıcaklıklarını ayrı ayrı toplayıp 12'ye böldüğünde yine 20'yi bulacaktır arkadaşlar. O zaman yıllık sıcaklık ve aynı zamanda yıllık sıcaklık farkı ve aynı zamanda yıllık ortalama sıcaklık bilgisini arkadaşlar aynı yöntemiyle bulabiliyorum. Ama hangi iklim grafiği için geçerli bu? Akdeniz iklim grafiği için geçerli diyoruz. Peki devam ediyorum gençler. Yıllık yağış miktarı bilgisine ulaşabilir miyim? İşte burada yapacağımız bir şey yok. Mecburen bütün sütunları toplayacağız. Bakın basittir sütunları toplamak. 250 milimetre burada. 250 milimetre de Aralık ayında toplamda 500. Diğer küsuratları da topladığınız zaman 800 ila 900 milimetre. Tabii yerine göre değişiyor. Yani sen şimdi Marmara bölgesindeki Akdeniz iklim grafiği ile bir Akdeniz bölgesindeki Akdeniz iklim grafiği, yani bir yağış grafiğinin aynı olmasını bekleyemezsin. Enlem farkından dolayı yağışlar böyle 100 veya 200 milimetre kadar bir değişkenlik gösterebilir. Yani bazı bölgelerde 1200 milimetreye kadar da çıkabilmektedir ama biz ortalama durumu alıyoruz. 800-900 milimetre civarında bir yağış vardır diyoruz gençler. Peki devam ediyorum gençlik. Kış yağışları yağmur mu kar mı? Şimdi kış yağışlarının yağmur veya kar olup olmadığını neye göre bulabilirim? Şimdi suyun donma noktası kaçtır gençler? 0 santigrat derecedir. Doğru mu? Şimdi bir bölgede kar yağışının oluşabilmesi için sıcaklığın sıfırın altına düşmesi gerekmiyor mu? Bu sene yaşadınız, tecrübe ettiniz. İstanbul'da hocam kar yağar mı diye sordunuz. Ben de sıcaklık sıfırın altına düşmedikçe olmaz demiştim. Değil mi size? Gençlik, bakın burada sıcaklık kış aylarında sıfırın altına düşmemiş. Gördünüz mü? Kış ayları hangisi? Ocak, Şubat.
Aralık değil mi? Sıfırın altına düşmüş mü? Hayır. O zaman demek ki arkadaşlar kar yağışı beklenmiyor değil mi burada? Ne oldu gençler? Kış aylarındaki yağış yağmur şeklindedir. Değil mi? Kış aylarında yağmur yağmış görüyorsunuz. Demek ki yağmur şeklinde diyoruz. Peki. Kış ılıklığı isteyen ürünler yetişir mi? Kış ılıklığı isteyen, kışları ılık geçer demiştik. O zaman evet yetişir. Tarımda sulamaya ihtiyaç var mı gençler? Tarımda sulamaya ihtiyaç diyeceksiniz ki ya hocam bakıyorum ben işte Ocak ayında, Aralık ayında yağmur var. Demek ki yok. Arkadaşlar tarım ne zaman yapılır? Yaz döneminde değil mi? Haziran, Temmuz, Ağustos. O zaman demek ki tarımda sulamaya ihtiyaç var. Çünkü yaz döneminde yağmur yok denecek kadar az. Peki kışın don olayı görülür mü? Kışın don olayı görülmez. Çünkü donun görülebilmesi için, yani donmanın görülebilmesi için gençler sıcaklığın ne olması gerekiyor? Sıfırın altına düşmesi gerekiyor. Burada sıcaklık sıfırın altına düşmüş mü? Hayır. Dikkat edin gençler. 10 derece değil mi? O zaman görünmez. Peki. Bu konuyla ilgili bir sorumuz var. 1997 ÖSS'de çıkmış bir üniversite sınav sorusu gençler. Diyor ki bana grafikten yararlanarak bu yöreyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi elde edilemez diyor. Gençler dikkat edin. Demek ki grafiğin bir benzeri değil mi? Sadece burada birinci ay yani Ocak ayında sıcaklık 10 derecenin biraz altına düşmüş ama 5 derecenin altına inmemiş. Demek ki yine kışı ılık geçen bir iklim grafiği değil mi gençler? Haziran, Temmuz, Ağustos yağış yok denecek kadar az. Dikkat edin gençler. Yaz dönemi olan Haziran, Temmuz, Ağustos'ta sıcaklıklar 30 dereceye kadar çıkmış. O zaman demek ki bu da bir Akdeniz iklim grafiği. Bakın Akdeniz iklim grafiğini nereden anlarsınız? Şu yağış grafiklerini var ya, hani Metallica işaretini biliyor musunuz? Parmaklarınızı şöyle yapıyordunuz değil mi gençler? Şimdi Metallica işareti gibidir değil mi gençler? Metallica işareti gibidir. Dikkat edin gençler. O zaman böyle bir grafik görürseniz bilin ki arkadaşlar bu nedir? Akdeniz iklim grafiğidir. Peki soruya devam ediyorum. Aşağıda bir yörenin aylık ortalama sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir diyor. Diyor ki hangisi elde edilemez diyor. Bu grafikten hangisi çıkarılamaz diyor gençler. Yıllık ortalama yağış tutarına ulaşabilir miyim? Evet. Bütün sütunları ayrı ayrı toplar. Bu bilgiye ulaşabilirim. Yıllık ortalama sıcaklık değeri bilgisine ulaşabilir miyim gençler? Yıllık ortalama sıcaklık değeri bilgisine ulaşabilir bilirim gençler. Ne yaparım ben? İşte Akdeniz iklim grafiği olduğu için en sıcak aydan en soğuk ayı çıkarır. Yıllık ortalama sıcaklık değeri bilgisine ulaşabilirim. Hangi yarım kürede olduğu bilgisine ulaşabilirim? Bakın D seçeneği. Hangi yarım kürede olduğu bilgisine ulaşabilirim? Çünkü Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında sıcaklıklar zirve yapmış. O zaman demek ki bu kesinlikle arkadaşlar nedir? Kuzey yarım kürededir. Yağışın mevsimlere dağılışı. Dikkat edin gençler, Haziran, Temmuz, Ağustos yağış yok denecek kadar az. Kış mevsiminde yağmur var. Peki bütün aylarda sıcaklıklar aynı mı? Değil gençler. Aynı olmadığı müddetçe ben yağış rejimi düzenlidir diyemem.
O zaman burada yağış mevsimlere dağılışı nedir gençler? Düzensizdir. Bu bilgiye de ulaşabildim. Ancak C seçeneğinde deniz seviyesinden yüksekliği ifadesi arkadaşlar. Yükseklikle ilgili herhangi bir bilgi var mı? Bakıyorum ben grafiğin altını üstüne getiriyorum. Bakın yağış var. Sıcaklık var. Bütün ayların bilgisi var değil mi? Yağış tutumları, sıcaklık eğrisi ama yükseltiyle ilgili herhangi bir bilgi yok. Doğru cevap neymiş gençler? C seçeneğiymiş. Devam ediyorum. Sıcak kuşak iklimleri gençler. Ne demiştik? 4 taneydi bunlar. Ekvatoral iklim ile başlıyorum. Ekvatoral iklim arkadaşlar 10 derece kuzey ve 10 derece güney enlemleri arasında. Yani 0-10 derece kuzey, 0-10 derece kuzey. Şunu yerine kilitleyelim. 0-10 derece kuzey, 0-10 derece güney enlemleri arasında görülür. Yani şurası değil mi gençler? Bakın ekvatoral iklim çoğu soruda dikkat edin gençler. Ekvator çizgisini vermezler. Size söylemiştim. Ekvatoru nasıl belirlersiniz? Bakın Afrika'yı görüyorsunuz. Afrika'nın şurada bir körfez var değil mi? Üç tarafı kara bağlantısı olan, bir tarafı deniz bağlantısı olan arkadaşlar. Su bölgelerine biz ne diyorduk? Körfez diyorduk. Şu körfezin ismi Gine Körfezi. Koyun şu Gine Körfezi'nin olduğu yere bir nokta. Referans noktanız orası olsun. Sonra çizginizi sağa ve aynı zamanda arkadaşlar sola doğru çizin. Çizmiş olduğunuz bu çizgi arkadaşlar nedir? Ekvator çizgisidir. Yani 0 derecedir değil mi? O zaman sevgili gençlik 0 derece ile 10 derece kuzey, 0 ile 10 derece güney enlemleri arasında kalan şu bölgeden bahsediyor. Burası neymiş gençler? Ekvatoral iklimmiş. Peki hangi ülkeler girer? Bir kere Güney Amerika'nın arkadaşlar Amazon bölgesi girer. Değil mi? Yine Afrika'nın, Orta Afrika'nın arkadaşlar Kongo ve Gine Körfezi bölgesi. Yani burada işte Nijer, Gana, Gabon gibi ülkeler girer arkadaşlar. Peki Asya'da hangi ülkeler giriyor? Bakın şurada Asya'da iki tane ülkemiz var. Ada ülkesi değil mi? Sonuçta Asya kıtasına bağlı. Hangileri bunlar gençler? Endonezya ve Malezya gençler. Endonezya ve Malezya'da da ekvatoral iklim görülüyormuş. Peki sıcaklık ve yağış özelliklerine baktığım zaman grafikten yine değil mi gençler? Hemen grafiğe. Sıcaklık ve yağış diyorsa gençler grafikten istifade edin. Diyor ki bana yıllık ortalama sıcaklık 25 santigrat derece civarındadır. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Ekvatoral bölgede bulunan bir alan güneş ışınlarını dik veya dikey yakın açıyla görür. Dolayısıyla sıcaklık ortalaması yüksektir. Bakın sıcaklık hiçbir zaman 25 derecenin altına düşmemiş ki. Demek ki sıcaklık 25 ve üzeridir değil mi? O zaman ortalama sıcaklık 25-27 santigrat derece civarıdır diyoruz. Şimdi kaynaklara göre değişkenlik gösterir. Dersiniz ki ya hocam burada bana 25 dedi ama X kaynağında 27 diyor. Arkadaşlar 25'in üzeri. 25'in altına düşmemiş. 25, 26, 27 kaynağına göre değişkenlik gösterebilir fakat ortalama sıcaklık hep 25'in üzeridir diyoruz. Tamam mı gençler? Peki yıllık sıcaklık farkı bakın en sıcak dönem gençler 31 veya 32. En soğuk dönem ise nedir gençler? 27 veya 28 derece civarıdır. Dolayısıyla arkadaşlar burada en soğuk ve en sıcak dönem arasındaki fark kaç dereceymiş gençler? 4 santigrat dereceymiş. 4 santigrat derece. Yağışlar yağmur mu yoksa kar mı? Bakıyorum gençlik. Burada ne var? Sıcaklık sıfırın altına hiçbir zaman düşmemiş. Hep sıfırın üzerinde. Ama her mevsimde yağmur var. Demek ki her mevsimde yağış var gençler. Yağış diyelim. Çünkü yağmur olup olmadığını şu anda söyleyemiyoruz değil mi? Ne diyoruz gençler? Sıcaklık eğrisine baktıktan sonra yağmur olup olmadığını söyleyebiliriz demiştik. Şimdi bakıyorum ben, evet sıcaklık hiçbir zaman sıfırın altına düşmemiş. O zaman demek ki buradaki yağışların hepsi nedir gençler? Yağmurdur diyoruz değil mi gençler? Peki yağış rejimi düzenli mi? Bütün mevsimlere bakıyorum, bütün aylara bakıyorum. Bakın Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs bütün aylarda yağış var. Hatta ve hatta gençler yağış, dikkat edin gençler, sadece bir iki ayda sıcaklık 200 milimetrenin altına çok minim de olsa düşmüş gençler ama 200 de stabildir diye düşünecek olursak yağışlar hiçbir zaman 200 milimetrenin altına düşmemiş. Demek ki yağış rejimi düzenlidir. Peki yağış miktarını nasıl bulacağım ben? Dedim ya bütün sütunları ayrı ayrı toplamamız gerekiyor. Bir yılda kaç ay var? 12 ay değil mi? Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık arkadaşlar böyle topladığınız zaman 12 tane ayımız. O zaman her bir aya ortalama 200 mm civarında yağmur düşmüşse 200 mm çarpı 12 ay 2400 mm ve üzeri değil mi gençler? O zaman nedir? Ortalama yağış arkadaşlar, yağış miktarı 2000 milimetrenin üzerindedir diyoruz. Bitki örtüsünü de söyleyelim, ondan sonra arkadaşlar dersimize ara verelim. Peki bitki örtüsü daima yeşil olan yağmur ormanları şeklindedir arkadaşlar. Bu yağmur ormanları öyle ki gençler, o kadar çok yağmur alıyor ki ağaçların boyları arkadaşlar 60 metre. Ya bir apartman boyu, bir apartmanın daire katı arkadaşlar 3 metre gibi düşünülecek olursa 60 bölü 3 20 katlı bir apartman boyunda arkadaşlar. 20 katlı yani bir gökdelen değil mi gençler? Safir büyüklüğünde neredeyse. Yani neredeyse. Gençlik o zaman diyoruz ki bu ağaçlar o kadar uzun boylu ve aynı zamanda sıktır. Bakın bu çatı katmanı, yani üst kısmı arkadaşlar. Baktığınız zaman bir futbol arazisine ve bir futbol sahasına benziyor değil mi gençler? Ama burası bu ağaçların üst kısmı, çatı katmanı o kadar sık ki güneş yüzeye inemiyor. İnemediği için insanlar burada 1000 metrenin üzerindeki bölgelere yerleşiyor. Niye? Çünkü güneş inemedi, yağmur çok fazla, toprak bataklığa dönüştü. İnsanlar güneşi görmeden yaşayamazlar. Onun için arkadaşlar ekvatoral bölgede 1000 metrenin üzerinde yerleşim vardır diyoruz. Savan ikliminde arkadaşlar bırakıyorum. Ara veriyorum bir 10 dakika, ondan sonra devam edeceğiz. Peki.